Arca hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim, sağ olun. Merhaba efendim.
Buyurun.
Merhaba teyzeciğim. Merhaba efendim.
Memnun oldum.
Bak centilmen görüyor musun? Bütün hanımlara selam verdi. Kızların elini sıktı oturdu. Arca kaç yaşındasınız? Biraz tanıyalım sizi.
Efendim ben Arca, soyadım Eroğlu. 21 yaşındayım. Kısmetse yakın bir tarihte 22 olacağım.
Ne iş yapıyorsunuz?
İş olarak spor veri giriş işini yapıyorum. Yani bu anlık olarak gol, kart, taç, korner vesaire gibi veya futbol harici branşlardaki olayları girişini yapıyorum. Spor branşının girişini.
Girişini.
İnternete, bilgisayara girişini yapıyorum efendim.
Nereye girişini? Ha, bak bu da enteresan.
Veri girişi yapıyorum yani. Aynı zamanda da amatör olarak da futbol oynuyorum. Ve burçlara da inanmıyorum. <laughs> Konu oraya gelecek olursa.
İnanmıyorsunuz. Burcunu biliyor musun peki?
Ben biliyorum ama özellikle burada iki tane profesyonel varken ben söylemek değil onların tahmin etmesini çok isterim. Çünkü benim bildiğim kadarıyla burçlar belli bir yerde tahmin işi de olabiliyor yanlış bilmiyorsam. Çünkü insanları burcuna göre ayırabiliyorsak ki demin hanımefendi biraz dinleme fırsatım oldu. İşte dedi birinden 5 özellik, diğerinden 3 özellik. Hani insanlara bir tahmin ihtimali verebiliyor. Ben de şu an içeri girdim kendi enerjimden, kendi havamdan bir tahmin yapmasını isterim. Eğer derse ki şu an hazır değilim, program sonuna kadar da beklerim yani <laughs> sıkıntı yok.
Bak bak bak.
Evet.
Tahmin edebilir misiniz ya da böyle bir tahmin edilebilme durumu var mı burçlarla ilgili?
Öyle bir tahmin edilebilme durumu yok. Yükselen tahmin edilebilir.
O da olur.
Çünkü yükselen birazcık daha fenotiple alakalı. Yükselen daha çok böyle bir hava grubu gibi görünüyor. Özellikle ikizler mesela Merküryen bir ikizler oluyor. Başak ikizler gibi görünüyor.
Ben miyim?
Yani yükselen olarak öyle görünüyor.
Yükselen saate göre mi oluyor?
Öyle bir vibe var yani tabii ki.
Yükselen saat de mi oluyor efendim?
Doğum saatine
Evet,
Doğum saati.
göre evet.
haritanızın başlangıç noktası gibi düşünebilirsiniz.
Yani doğduğum gün doğduğum saat belirliyor. Doğru mu?
Evet ve yer.
Tamam. Şimdi siz astrolog olduğunuz için ben önce size sorayım. Ben...
Arca gel gel.
Buyurun.
Bunu finalde söyleyeceğim. Gel gel lütfen. <laughs> Yaz bakayım şuraya burcunu, yükseleni ne biliyorsan. Yaz bakayım.
Biraz elim titreyebilir.
Hı.
Bir de bu da yükselenim.
Hı. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Siz söylemiş miydiniz burcunuzu?
Ben boğa mı ikizler mi bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Sen de yakışıklı.
Hı hı.
Yükseleninizi biliyor musunuz?
Yükselenimi de bilmiyorum.
Onu da bilmiyorsunuz.
Emin değilim. Doğum saatimi de bilmiyorum. Şöyle mesela annem diyor ya, siz de dediniz az önce. İşte 7.30'da 8 arası akşam ama ne zaman bilmiyor kadın.
O dakikalıklarda çok şey değişiyor.
Ya evet, çok şey değişebiliyor.
Aynen öyle.
Bilmiyorum yani. <laughs>
Sizin burcunuz ne bu arada Tuğçe Hanım?
Kova burcuyum ben.
Kova yükseleniniz, ay burcunuz.
Başak. Terazi.
Başka ne vardı ya? Bir şeyler vardı yine böyle ay dönümü, yıl dönümü.
Ay burcunda ne oluyordu?
Venüs, Mars, Aslan, Venüs, Mars onlarda.
Ay burcu olunca ne oluyor yani? Ay neyi temsil
Ay burcu.
Ay burcu da iç dünyanız.
ediyor?
İç dünya oluyor.
Tezgah ya.
Evet.
Bunların hepsi birazcık tezgah dümen gibi oluyor sanki ama
Tezgahta.
Öyle mi oluyor?
ya bana biraz öyle geliyor.
Peki şimdi bu soru vardı ya az önce sorduğum. Şimdi bu kişi bu işi kabul etmesin mi? İhtiyacı varken cüzdanına göre mi kabul etsin?
<laughs> İradesi var.
Astrolojiye göre mi kabul etsin?
Hür iradesiyle kabul etsin yani ya da
Yani zaten
Ki bunu
etmesin.
bence de.
yapanlar var. Çocuğunun doğumunu bile haritalandırarak doğum tarihini ona göre belirleyenler var.
Tabii tabii onu yapıyoruz.
Burcu değişsin diye daha geç doğuma gidenler var ya da erken doğum yapanlar var.
Kürtaja giden var.
Eyvah eyvah.
Yani başka ben bunlardan örnek verdim ama işe girip girmeyeceğini, sevgili seçerken bu bana olmaz, bu bana olur, normalde kişi karakter analizi yapması gerekirken, hislerine güvenmesi gerekirken bunu da artı olarak ya da tamamen bunun üzerine kuranlar da var.
Ben onu da doğru bulmuyorum. Yani onlar hep sanki bana yanlış astrolog yönlendirmesi geliyor. Ben danışanlarıma hiç böyle yönlendirmeler yapmıyorum. Bana da geliyor çift.
Ne diyorlar, ne soruyorlar?
Mesela soruyorlar bununla evlilik olur mu? Ben de diyorum ki önemli olan bir hikayenin sonu değil, o hikayede yaşayacağın. Yani hayata, ben bunu öğrencilerime de hep söylerim. Hayata sonunda ne olacak diye bakmamak lazım. Yaşarken ne anladım olarak bakmak lazım. Ben de kendi danışmanlıklarımı rehberlik hizmeti olarak veriyorum. A kişiyle evlenecek miyim? Evlenmeyeceksem o zaman gitsin. Tamam, sen o adamı evlenmeyeceksin diye gönderdin. Peki o adamdan alabileceğin dersler ne oldu? O adamla bir ilişki yaşarken hayattan fark edebileceğin öğretiler ne oldu? Bütün tekamülü geri çevirmiş olduk.
Gerçekten evlenip evlenmeyeceğini yıldızlar bize gösterebiliyor mu?
Tabii gösterir.
Gösterebilir miyim?
Gösteriyor.
Tabii ki, tabii ki.
Nasıl gösteriyor? O kişinin de bilgisi gerekiyor mu?
Tabii ki gerekiyor. İki kişinin de bilgisi gerekiyor. Bunun için totalde iki kişinin haritasından 8 farklı kombinasyonlu harita bakılması lazım.
Oo.
Evet, kişinin natal haritaları bakılması lazım, progres haritaları bakılması lazım. 4 etti zaten. Bir de Davison dediğimiz ilişki haritası var ve onun da progresi, transitler ve solar arc dediğimiz teknik bunların hepsi. Bu haritaların çıkartılıp çok detaylı bir analiz ister ve böyle sağda solda yaptırılabilecek bir şey de değil. İşin ehline gerçekten gitmek lazım.
Yani benim gördüğüm, şimdi işini çok iyi yapanları tenzih ediyorum arkadaşlar. Lütfen beni yanlış anlamasınlar. Çok iyi insanlar tanıyorum ve çok da başarılılar. Ama herkes astroloğum diyor. Nasıl oluyor yani
Evet.
Ya işte
biz?
Evet.
aynen öyle.
<chuckles> Yaşam koçuyum aslında.
Az önce söylediğim şeyden, yani kanun astrolojiyi saymıyor. O yüzden bütün amiyane tabirle dolandırıcılar ben astroloğum diye ortaya atıldığı için bu işi bizim gibi yapan gerçekten akademik anlamda, yani şöyle düşünün Zahide Hanım, avukatlığı bıraktığım bir hayattan bahsediyoruz.
Evet.
Yani evet, peki Arca, gerçekten gezegenler
Evet.
Evet.
bizim hayatımızda kararlarımızı değiştirebilecek, yön verebilecek kadar önemli mi sence?
Siz galiba evet önemli demiştiniz değil mi? Gezegen konusu, gezegenin dönmesi.
Kendi fikrini söyleyebilirsin benimkine cevap yerine.
Yok, ben kendi fikrimi söyleyeceğim.
Tabii.
Sizi dinleyemedim, o yüzden sordum. Öyle dediniz diye varsayıyorum.
Anlık bir harita oluşturuyor o gün doğduğunuz anda demişti Gülşenur Hanım.
Şimdi ben hayır şuna ben çok sinirleniyorum.
Hah.
Şimdi ben evden çıktığımdaki durumumu nasıl oluyor da dışarıda dönen gezegen, yıldız, hareket eden bir şey beni etkileyebiliyor. Şimdi ben şundan örnek vermek istiyorum bu konuda. Şimdi diyelim ki aynı burçta olan insanları düşünelim. Doğum saatine kadar aynı olsun. Aynı gün doğan.
İkizler var. İkiz doğanlar var yani, iki
Kesinlikle.
Evet.
kardeş.
Aynı saniye.
Ya şunu söyleyeceğim o konuda. Şimdi aynı gün aynı tarihte olan insanları ben buraya getireyim.
Ve kesinlikle her şey aynı olsun. Üçünü de buraya koyayım. Birisinin Allah korusun bir yakını vefat etmiş olsun. Birisi hayalindeki işi başarmış olsun. Biri o gün işte çok heyecanlı, panik olsun. Bir programa mesela buraya çıkacak olsun. Panik yapıyorsun. Şimdi üçünün ruh hali de farklı. Mars birazcık yavaş dönse ölüm acısı çeken bir insan şey mi diyecek? <laughs> Oh be artık rahatladım ha, Mars da yani <laughs> şeymiş, iyi dönmüş, beni rahatlattı falan.
Yavaş dönüyor. <laughs>
Yani böyle bir şey katiyen kabul etmiyorum zaten. Böyle bir bana göre, beni yanlış anlamayın, kendi görüşüm olduğu için söylüyorum. Bana göre tamamıyla kolpa, tamamıyla bir saçmalık. Ya o yüzden böyle bir şeye inanana da saygı duyamıyorum yani.
Ama saçmalığa inanmak istiyorlar.
Her şeye saygı duymaya çalışıyorum ama.
İnsanlar o kadar boşlukta ki bazen o kadar kötü duruma düşüyorlar ki.
Evet.
Mutsuzlar. Ya birisi bana bir şey de söylesin ben ona sarılayım.
Aynen öyle.
Söyleyenlere de inanıyorlar. Şimdi ben sana desem ki sen o işi yapamayacaksın, olmaz senden falan filan desem sen bana inanır mısın?
Kesinlikle. Buyurun. İnanmam. Keza şöyle düşünün. Diyelim ki bir dolandırıcıyla karşı karşıyasınız. Kesinlikle kimseye demiyorum bunu. Karşı karşıyasınız. Şimdi size bir dolandırıcı ilk yaklaştığı zaman, özellikle mesela Filiz Hanım'a, ya işte sen iğrenç bir insansın, leş gibi kokuyorsun, berbatsın falan dedikten sonra mı para isteyebilir? Yoksa ona yarandıktan sonra işte nasılsın, iyi misin, seni çok güzel gördüm, bugün harikasın falan dedikten sonra mı para isteyebilir?
Ağla bence.
Bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Mesela. Buyurun.
Astroloğa parayı önden mi gönderdiniz, sonra mı verdiniz?
Önden gönderdim.
Oo.
Önden gönderdiyseniz o zaman size yağ çekmesine gerek yok. Zaten parayı almış.
Yok, önden bayağı bir konuştu o. Nasıl konuştu onu da söyleyeyim.
Ama o tanınmış mı?
Şimdi Instagram'ımızda biz her şeyi affedersiniz VC'ye gitsek de paylaşıyoruz. Biz kızlar olarak.
Evet evet. Ben de yok.
Zaten bütün yaşantımızı döküyoruz orada.
Ha, zaten orada görülüyor.
Yani kız arkadaşım dedi ki ya Filiz dedi adam senin bakmış zaten şeyine, senin ne yaptığını biliyor. Sen diyorsun ki aa biliyor bu benim hakkımda her şeyi. Hayır, sen zaten paylaşıyorsun orada her şeyini. Adam buradan yola çıkıyor. Sen ona inandın mı? Bir kere inandın.
Geçmişle ilgili bilgi toplamak artık çok mu kolay diyorsunuz?
Tabii tabii. Yani şeyden Instagram'a bakıyor. Yani adam çok ünlü bir sitede oturuyor.
Of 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 of.
Ve biz storylerine bakıyoruz. Bodrum'da tatil yapıyor. Diyor ki işte sizin gibilerin diyor parasıyla diyor. Bu hayatı yaşıyor bu adam.
Evet, on numara oradaymış.
Yani öyle bir aydınlanma geldi bana.
İyi dolandırıcı.
O saatten sonra dedim ki bitti. Yani adam da gitti.
Gavura
Adam da gitti, para da
<laughs> Hepsi
kızıp oruç
gitti.
gitti.
bozmuş.
Peki ondan sonra hiç baktırdınız mı?
Yani bence
<laughs> Yok.
O son oldu.
Son oldu.
Ondan önce baktırıyor muydunuz?
Ondan önce de bir kere oldu zaten. O yani.
Şimdi Tuğçe Nur Hanım'ın bildiği şeyler de var aslında. Öncesinde mesela deprem, bir doğa felaketi. Buyurun.
lafınızı bölmek istemedim.
Buyurun estağfurullah.
Hangi deprem bildiniz efendim?
5 Şubat.
5 Şubat depremi değil mi? 5 Şubat depremini hanımefendi bildiğini söyledi ama o deprem 4 Şubat'ta oldu. Yani onun bile tarihini bilememişken nasıl olur da özür dilerim 6
5 Şubat gecesi o.
Şubat, 6 Şubat.
Şubat oldu hatta. 6 Şubat oldu.
5 Şubat'ı 6 Şubat.
Hayır. 6 Şubat sabah 4'ü 20 küsür geçe oldu.
17 geçeydi galiba değil mi?
Evet. Yine de eğer nokta atışı tahmin yapıyorsanız veya yaptım diyorsanız, depremi ben bildim diyorsanız şey demeniz lazım.
Şubat, 6 Şubat'tı, kusura bakmayın ben bilmediğim için bu doğa olaylarını ben tutturamıyorum bazen tarihini. 6 Şubat diyelim.
Evet, tarihi unutabiliyoruz.
Siz öngörüleriniz mi var sizin
Bunu daha önce bilmesi
Benim öngörüm yok.
Tuğçe Hanım?
gerekmiyor mu ama eğer bildim diyecekse?
Öngörüleriniz mi var?
Evet.
Yani 6 Şubat olan depremi önce söylemek
O farklı bir şey ama. Enerji hisle alakalı o. Farklı bir şey.
Bunu nasıl bilebilir bir yani doğaya bakarak, yıldızlara bakarak, gezegenlere bakarak nasıl bilinebilir deprem mesela?
Yok. Şöyle, genelde deprem haritalarında bunun istatistik ve istatistiksel verilerle sabit. Yani biz bir öngörü yapacağımız zaman, özellikle kolektife bir öngörü yapacağımız zaman geçmişte yaşanmış olan, mesela bir yanardağ öngörüsü yapmak istiyoruz. Geçmişte yaşanmış olan bütün yanardağ patlamaları bulabildiğimiz an haritalarını inceliyoruz ve burada veriler topluyoruz. Bunun için astrologların kendi arasında yaptığı, bütün dünyadaki astrologların Astro Data Bank diye herkesin ulaşabileceği, erişimin sınırsız olduğu bir sistem. Orada veri toplanıyor. Bizlerin de kendi kişisel veri çalışmalarımız var. Orada şunu görmüş olduk veriyle. Özellikle Uranüs'ün ve Neptün'ün Mars'la birlikte olduğu noktalarda, içerisi biraz teknik diye daha yukarıdan konuşacağım.
Bizim anlayabileceğimiz şekilde, evet.
Evet, aynı noktalara geldiği zamanlarda doğada da doğal afetler olduğu görünüyor. Onun içeriğine bakmak isterseniz de hangi doğal afet? Bu bir sel de olabilir, bir heyelan da olabilir, bir deprem de olabilir. Hangi doğal afet diye bakmak istiyorsanız transitlere, o anki gökyüzündeki transitlere bakıyorsunuz.
Daha önce yaşanmış doğa olayları veya olası depremlerin anlık haritalarına bakarak, anlık
böyle bir şey olmaz.
Bilimsel veriler.
haritalarda birbirine benzer olan taraflarını bulup aynı benzerliğe tekrar ne zaman gelecek?
Veri toplayıp, aynen öyle.
İşte o zaman böyle bir şey olabiliri öngörmeye çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Başka bildiğiniz bir şey var mı?
Galatasaray'ın 2 sene üst üste şampiyon olduğunu söylemiş.
Zaten.
Ya tamamıyla kabul ediyor.
Bu seneyi öngörebiliyor musunuz? Bu sene kim şampiyon olur?
Bu sene Fenerbahçe şampiyon olacak.
Evet. Zaten genelde Türkiye'de
Evet.
Bu sene Fenerbahçe şampiyon olacak diyorsunuz.
Evet, Fenerbahçe. Ve 6 yıllık bir dominasyonu görünüyor ligde.
o
Vallahi program devam edecek. O yüzden bunu not alıyoruz. Eğer olursa aynen sizi tekrar davet
Hep mi? Devam ediyor. 6 yıl boyunca mı?
6 yıllık dominasyon var.
edeceğim.
Yani üst üste şampiyon olur mu bilmiyorum ama hep bir dominasyon, bir ipin ucunda duruyor görünüyor.
şimdi ben şimdi izninizle bir söz alabilirsem. Şimdi ben biraz da amatör futbol olduğum için az çok da futbolu biliyorum.
Hı.
Şimdi 6 sene eğer Fenerbahçe bir dominasyon yakalarsa, 5 sene üst üste, 3 sene üst üste bir şampiyonluk yakalarsa net söylüyorum ne bir daha futbol oynarım ne de insanlık için futbol oynarım. Ben hayatımda böyle bir tahmin görmedim.
Bunu not alsınlar.
Alıyorum hepsini, not alıyorum.
Çünkü Türkiye'de 6 sene üst üste, 5 sene üst üste şampiyon olan takım yok. Bir de Fenerbahçe zaten 10 senedir, 11 senedir şampiyon olamayan bir takım. Hadi onu da geçtim. İnşallah yani Fenerler bana kızmaz.
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
Diyelim, milli takımımıza güç olsun, enerji olsun.
Ya ben şunu demek istiyorum.
Şimdi astrolojiye göre karar veririm, her şeyimi astrolojiye göre ayarlıyorum diyen Ayten Hanım alkışlarla geliyor.
Tamam, tam